Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kesirlerde sıralama. Bir önceki videomuzda kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi görmüştük. Eğer kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi iyi anladıysak bu konunun biraz başlangıcını oluşturuyor. Bunda da sıkıntı yaşamayız. Arkadaşlar şimdi kesirlerde sıralama yaparken büyüklüğüne küçüklüğüne bakıyoruz. Yani basit düşünürsek kim daha çok pasta yemiş diye bakıyoruz. Öyle düşünürsek hemen bakalım. İlk sorumuzda paydası aynı olan kesirler. Paydası aynı olan kesir ne demektir arkadaşlar? Paydası aynı olan kesir. Bir bütünün kaça bölündüğü aynı olan kesirler. Arkadaşlar paydası aynı olan kesirlerde pastaların büyüklükleri aynıdır. Ben her ne kadar tam büyüklükleri aynı çizmiş olmasam da aslında bu çizmek istediğim yerler büyüklükler aynı olan pastaları gösteriyor arkadaşlar. Hemen hepsini kaça bölmem lazım? beşe bölmem lazım. Hepsini aynı hizadan beşe bölüyorum. Çünkü bunların neyleri aynı arkadaşlar? Bunların paydaları aynı. Benim paydalarım aynıysa nedir arkadaşlar? Paydalarım aynıysa kesirlerim aynı dilimlere bölünmüştür. Aynı büyüklükteki dilimlere bölünmüştür. Yani herkes eşit büyüklükte pasta yiyecektir. O zaman başlıyorum. Birinci kesirine ne diyor? beşe bölünmüş. Evet, pastalarımı beşe böldüm. Bir dilim almışım. O zaman bir tanesini çiziyorum. O zaman bu kesrim ne oldu? bir bölü beş. İkinciye bakıyorum. beşe bölünmüş. Evet, beş parçaya böldüm bir pastayı. Kaç tanesini aldım? üç tanesini aldım. bir, iki, üç. Bu kesrim ne oldu? üç bölü beş kesrim oldu. beşe bölünmüş. Evet, pastamı beşe böldüm. dört tanesini yemişim. Burada ne oldu? dört bölü beş. Burada ne var? bir tam beşte iki. Arkadaşlar burada bir tane pasta yok. Bir de bir tane daha pasta var değil mi? Yani burada gördüğümüz şey, burada gördüğümüz kesir bir tama değil, kaç tama bölünmüş arkadaşlar? İki tane pasta kullanılmış. Tekrar ediyorum. Kesirlerimin büyüklüklerinin aynı olması lazım. Çünkü aynı pastadan bahsediyorum. Bir tam mı demiş? Bakın bu bir bütün pastayı yemiş. Diğer pastadan da iki dilim yemiş. Yani bu da hangi kesimi gösterdi? Bir tam beşte iki kesimi gösterdi. Şimdi benim bunların büyüklüklerini karşılaştırmam istendiğinde kimin büyük olduğunu çok net görüyor muyuz arkadaşlar? Kim büyük burada? Kimin büyük olduğunu çok net görüyor muyuz? Tabii ki de bir tamlı büyüktür değil mi? Bakın zaten bir tam pastası var. Sonra bir de iki dilimi var. E, kim büyükmüş o zaman? Bir tam büyük beşte ikiden. Bazı arkadaşlarımız Büyüktür, küçüktür işaretlerini karıştırıyorlar. Arkadaşlar hemen şuraya kenara not alıyorum. Şu işaret ve şu işaretimiz var değil mi? Şimdi şöyle yaptığımda B harfi oluyorsa büyük, böyle çizgi çektiğimde başına K harfi oluyorsa küçük. Neymiş arkadaşlar? Büyüğün B'si, küçüğün. O zaman şimdi burada en büyük kim oldu? bir tam beşte iki hepsinden büyük oldu. Şeklimize bakalım. Kim var sonra? Bir dilim yemiş, üç dilim yemiş, dört dilim yemiş. O zaman kim büyüktür? Tabii ki dört dilim yiyen büyüktür. beşte dört. Sonra kim var? Sonra üç dilim yiyen büyük değil mi arkadaşlar? Yani üçte beşte üç. Sonra kim büyük arkadaşlar? beşte bir büyüktür. Hatta beşte bir arkadaşlar bizim birim kesrimizdir değil mi? Birim kesir bir kesirde olabilecek en küçük kesir miktarıdır. Zaten ben bir pastadan en fazla bir dilim, en az bir dilim yiyebilirim. Bir dilimden daha az yiyebiliyorsam o kesrin paydasını küçültmüş, büyütmüşümdür demektir. Yani pastaları daha küçük küçük kesmişim demektir. Evet, şimdi bu sıralamayı yaptıktan sonra notumuza geliyoruz değil mi? Acaba bunu yazdık ama bizim notumuz ne? Hemen gözünüzde bir cümle canlandı mı? Nasıl bir not olacak? Paydası aynı olan kesirlerde çok yiyen büyüktür. Bu kadar basit. Kim çok yedi? Dilimi fazla olan çok yedi. O zaman paydası büyük olan kesirlerde paydası yanlış dedim, eşit olan kesirlerde payı büyük olan büyük olan kesir büyüktür. O zaman payı küçük olan da küçüktür. Arkadaşlar tekrar edeyim şunu. Şimdi bazen sıfıra yakınlık, bütüne yakınlıktan bahsediyoruz. Bir tane kek yediysem, bir dilim pasta yediysem ben az yemişimdir değil mi? O bütünden bir dilimcik yemişimdir. Yani ben bir dilim yerken sıfıra daha yakınımdır. Ama ben bir pastayı beşe bölüp beş tanesini yediysem ya da beşe bölüp dört tanesini yediysem bütüne daha yakındır değil mi arkadaşlar? Yani pastanın tamamına daha yakındır. Bakın burada olduğu gibi. Burada ne var? Pasta dört dilim yemiş. Pastanın tamamına daha yakın yemiş. Sadece bir dilim bırakmış. Yani bu bütüne yakın değil mi arkadaşlar? Bütün kimdir? Bir sayısıdır. E burada bakıyorum. Sadece bir dilim yemiş. En az dilim yemiş. O zaman bu da kime yakındır? Bakın daha bir sürü pasta kalmış değil mi burada? O zaman bir dilim yediysem burası da sıfıra yakındır.
Notumuzu da yazdıktan sonra ikinci notumuza geçelim. Pay, payı aynı olan kesirlerde demişiz. Payı aynı olan kesirlerde kuralımız ters işler. Demin işlediğimiz kural neydi? Paydası eşit olan kesirlerde payı büyük olan büyüktür. Şimdi de burada diyorum payı aynı olan kesirlerde paydası büyük olan küçüktür. Ters yani kural. Birincisinde payda eşitse büyük olan büyüktü. Burada büyük olan küçük oluyor ya da paydası küçük olan da büyük oluyor. Arkadaşlar buna şöyle örnek verebiliriz. Şimdi mesela bir bütünden bu kaç taneymiş? Bir bütünden birde beş. Aslında burada beş tam pasta var, görüyoruz değil mi? Her sayının altında gizli bir vardı. Aslında bu hangi sayı? beş sayısı. beşin altındaki gizli biri açık, açığa çıkarmış. Kesir olarak yazmış. beşte pardon birde beş. Burada beş tam pasta var arkadaşlar. E bunun paydası bir. Zaten biz ne yazdık? Paydası büyükse küçüktür yazdık. O zaman paydası küçükse paydası küçükse büyüktür değil mi? Bakın en küçük paydalıya baktım. beş tam pastadan bahsediyor. Bir de en büyük paydalı, paydası olanı yorumlayalım. Yani on üçü yorumlayalım. Bakın bu bir tanecik pasta on üç dilime ayrılmış ve beş dilimini yemişim. Bakın bir tanecik pastadan bahsediyorum ve bunu küçük küçük on üç dilime bölmüşüm ve beş dilime yemişim. Burada paydam büyüktü. Buraya bakın. Burada paydam bir bütününü gösteriyordu. Çünkü bir payda olunca bir bütünü gösterir. Burada bir bütünden beş, beş tane pa-, bütün pasta yemişim. Bakın buraya mesela bir pasta kaça bölünmüş? üçe. üçe bölünmüş, beş dilim almışım. E zaten bu bileşik kesir değil mi? Bileşik kesir neydi? Payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir diyorduk. İşte o yüzden bu bileşik kesir zaten ne oldu? Büyük oldu değil mi arkadaşlar? O zaman genel kuralımızı uygulamaya tekrardan başlayalım. Genel kuralımız bize ne diyordu? Payı büyük olan, pardon payları aynıysa paydası büyük olan küçüktür diyordu. O zaman kimin paydası büyükmüş? Hemen bakalım.
Yine bu sefer de küçükten büyüğe sıralayalım. Küçükten büyüğe sıralamak istersek küçük olanı bulmamız lazım. Paydası büyük olan küçüktür. Şu en küçük o zaman. beş bölü on üç. Hangi işareti kullanacağız? Şuradan bakalım hemen. Şunu kullanacakmışız. Sonra kimin paydası büyük? Sonra sekiz büyük. Sonra kimin paydası büyük? Şunu kullandık. Şunu kullan-, şunu kullandık. Şu an yedi. Sonra kim kaldı? üç kaldı. Sonra kim kaldı? Bu kaldı. Kimden kime sıralamıştık? Küçükten büyüğe sıralamıştık arkadaşlar. Şimdi payı ve paydası aynı olmayan kesirlerden bahsederken birkaç tane yorumumuz var. Demin bahsetmiştim. Ne demiştim? Bütüne yakınlık, yarıma yakınlık, sıfıra yakınlık. Arkadaşlar bu şekilde yorum yaparak da yapabilirsiniz. Mesela hemen birkaç tane kesir düşüneyim. on ikide bir kesri. Sonra beşte üç kesri. Başka on dörtte on üç kesrini düşünelim. Bakın on iki, beş ve on dört birbirlerinden alakasız değil mi? Şu an ben bunları nasıl sıralayayım? Şöyle örnek soru oldu. Ben bunları nasıl sıralayabilirim? Ya paydalarını eşitlemem lazım ya da ben bütüne yakınlığı, yarıma yakınlığı, sıfıra yakınlığı iyi biliyor muyum? Onu kontrol etmem lazım. Bir de şunu ekleyelim aklıma gelmişken. iki tam sekizde üçe ekleyelim. Baktım şimdi hepsinin paydası farklı. Şu ikisinin payı aynı ama bunun zaten tamı var. O zaman birinci ve ikinci kuralıma girmedi bu, bu soru tipi. O zaman ne yapacağım? Demin size ne anlatmıştım? Birim kesir bir kesirde olabilecek en küçük olan dilimdi. O zaman kim en küçüktür? on ikide bir küçüktür. Bu grupta kim en küçük çıktı? on ikide bir küçüktür. Küçükten büyüğe sıralıyorum. Sonra düşündüm düşündüm şimdi. Ne dedik? Hemen isterseniz buraya yazalım. Bu sıfıra yakın olduğu için küçük seçtim. Çünkü bundan bir dilim yemiş. Bir pastayı on ikiye bölmüş. Sadece bir dilim yemiş. Şimdi beşte üçü yorumlayalım. beşin yarısı kaç? ikiden fazla iki buçuk değil mi arkadaşlar? beşin yarısı iki buçuk. E, beşin yarısı iki buçuksa kaç dilim almış? üç. Bu yarımdan fazla mı? Ama yarımdan çok az fazla. Yani yarıma yakın. Evet, bunun yanına yazalım. Yarısı beş buçuk, beşin yarısı iki buçuk, iki buçuk, üç, iki buçuktan yarım fazla olduğu için diyorum ki bu yarıma yakın.
on dörtte on üçe geldim. on dörtte on üç. Ya bir tane daha dilim yeseymiş bu pastayı kesen, pastanın tamamını bitirecekmiş. O zaman bu kime yakın? Bir dilim daha yeseydi bütüne yakın. Yani pastanın tamamını yiyebileceği için bu da kime yakın? Bütüne yakın değil mi arkadaşlar? E iki tama gelelim. iki tam. E zaten bunun iki tamı var. Şu an kimsenin tamı yoktu. Demek ki en büyük kimmiş arkadaşlar? iki tamlı olduğu için en büyük buymuş. Hemen sıralayalım. Zaten yanlışlıkla sayıları da sıralı yazmışım. Yarıma yakın olan üç bölü beş, on üç bölü on dört, iki tam sekizde üç. Arkadaşlar bu diğer bir yöntemimizdi. Yarıma yakınlık, sıfıra yakınlık, bütüne yakınlık ve tam kısmı, tam yorumu bir yöntemdir. Şuraya da yazalım. Sıfıra yakınlıkta kime baktık? Birim kesir olup olmadığına baktık. Sıfıra yakınlıkta hemen yazalım. Birim kesir mi diye baktık. Yarıma yakınlıkta yarıma yakınlıkta paydanın yarısına baktık. Yarısı payın ne kadar olduğuna baktık. Paydanın yarısına baktık. Paydanın yarısı payın ne kadarı.